<laughs> Herkese merhaba. Ben Muzcu Hulusi. Tişörte iyi bakın, özel tasarım. <laughs> Eskiden buralar Banker Sabri'nindi. Yani babam. Artık bana kaldı. <laughs> Jungle Lord'u oldum resmen. Babam şu an mezarında ters dönüyor olmalı ama ne yapalım? Artık muzun lideri benim. <laughs>
Takipte kalın canoğlar. Muz bitmeden vlog bitmez.
Uh, hala kayıttayız değil mi? <laughs> Teknik ekip Etaraşete ben. Ormanda mülkiyet kutsaldır kardeşim. Babam Banker Sabri'den öğrendim. Buralar eskiden hep onundu. Şimdi benim. <laughs> Orman mirası. Bismillah. Ormanda huzur yok ha. Her köşe başında bir girişimci çıktı.
Kimleri görüyoruz? Hulusi abi, canım abim. Zeytin mi isterdin, kalamata mı, çizik mi?
Geçen sene sarımsaklı yapıyordun, ne oldu ona?
Şempanzeler alerji yaptı abi. Bu yıl daha aromatik çalışıyorum.